Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda dosya yöneticisini kullanarak bir F T P sunucusu oluşturmayı ve bu F T P sunucusu ile bilgisayarınız arasında kablosuz olarak dosya aktarımı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle dosya yöneticisine giriyorsunuz. Şu şekilde dosya yöneticisine girdikten sonra F T P seçeneğine tıklayıp sunucuyu başlat diyorsunuz. Buraya bir kullanıcı adı, bir şifre giriyorsunuz. Daha sonra tamam dediğinizde F T P sunucusu oluşturulmuş oldu. Gördüğünüz gibi bize F T P sunucusu için bir I P adresi oluşturdu. Bu işlem için, yani F T P ağını kullanabilmek için cihazınızın ve bilgisayarınızın aynı Wi-Fi ağına bağlı olması gerekmektedir. Eğer dediğimiz bu şartlar sağlanmış ise daha sonra yapmanız gereken işlem bilgisayarınıza geçerek bu F T P adresini tarayıcının adres çubuğuna yazmak. Şimdi bilgisayar bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız işleme bilgisayar üzerinden devam ediyoruz. Öncelikle tarayıcımızı açarak telefonumuzun ekranında görmüş olduğumuz F T P adresini tarayıcı çubuğuna giriyoruz. Daha sonra bize oluşturmuş olduğumuz kullanıcı adı ve şifresini soruyor. Oturum aç dediğimizde gördüğünüz gibi şu an telefonunuzun içerisindeki bütün dosyaları görebiliyorsunuz. Buradan örnek veriyorum Movies, ekran kaydedici. En son kaydetmiş olduğum video dosyasını indirmek istediğimde üzerine basıyorum. Kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an dosyayı bilgisayarıma aktarıyor. İşlem gayet basit arkadaşlar. Bu işlemi, e, yanınızda kablo olmadığında, U S B kablonuz olmadığında bilgisayarınıza dosya aktarmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı, basit bir işlem. Bu işlemi aynı zamanda telefondan telefona da kullanabilirsiniz. F T P sunucusu oluşturduğunuzda aynı ağa bağlı olan başka bir telefon üzerinden F T P adresine girerseniz o cihazın dosyalarına erişim sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.